Selamlar, Brotato'ya hoş geldiniz. Ee, Brotato'yu bu aralar birkaç tane arka arkaya görebilirsiniz. Çünkü yakın zamanda bayram gelecek. Hatta belki de bu videoyu izlediğinizde bayram bile gelmiş olabilir. Bayram geldiği zaman bir süre video atamayacaktım aslında da Discord'daki arkadaşlar, bu arada Discord'a gelmediyseniz kanal açıklamasında linki bulabilirsiniz. Discord'daki arkadaşlar çekmemi istedi. Ee, o yüzden şu anda birazcık zaman bulabildiğim kadarıyla video stoklayaraktan bayramda da videoları yüklemeye çalışacağım. Ee, olabildiğince yani en azından. Şimdi başlayalım. Burada birazcık daha kolay olsun diye boğa, boğa karakteriyle oynayacağım. Boğa karakterinden bahsetmek gerekirse silah alamıyor. Ee, onun yanında e, saldırı, sağlık yenilemesi ve zırhı bayağı yüksek. İşte canı da bayağı yüksek. Ee, yani kafa ata ata ilerleyen bir karakter diyebiliriz. Zaten şimdi oynanışı da göreceğiniz. Böyle gördüğünüz gibi düşmanlara değdiği zaman e, hasar veriyor ve kendisi hasar alıyor ama kendi canını çok hızlı yenilediği için çok da bir sorun olmuyor. Yani, e, gayet iyi bir karakter. Silah alamaması bizim için kötü mü? Aslında bir yandan iyi bile diyebiliriz. Çünkü silahlara para harcamayacağız. Sadece e, kendimiz için harcayacağız parayı, statlarımız için. E, yenileyelim. Kaçınma. Kaçınmaya gerek yok. Kaçınma bize daha çok zarar verir. Can çalma, kritik hasar olasılığı. Kritik hasarı alalım. Patlama hasarımızı yükseltmeye çalışacağız. Sağlık yenileme. T P kazanalım. Menzil. Menzil bizim hiçbir işimize yaramıyor zaten. Max sağlık. E, sağlık yenileme. Yok abi, gerek yok. Aslında dükkanı biraz yenileyebilirdim. Erken girdik. Aslında ben bir yandan iki tane roguelike oyunu aynı anda çekmek istemediğimi söylesem de e, bu oyunu sevenleri galiba biraz fazla. Bu arada ağaçları normal patlatamıyoruz. Yakına düşman gelmesi lazım. E, madem bu kadar sevilen bir oyun, e, ara sıra çekelim. Yani bunu daha önce de söylemiştim ama bu sefer gerçekten daha sık çekeceğiz belli ki. Yani özellikle bayram geldiği zaman bana da bir yandan seri lazım. E, daha doğrusu video lazım. Gitme. Hız, hasar, max sağlık. Yenile bakalım buraya. Yana silah da çıkmıyor Allah'tan. Boşu boşuna yer kaplamıyorlar. Bunu alalım. Ee, max sağlık, hasar. Hasarımızdan kısmak mantıklı mı bilemedim. Ee, devam. Bu videonun Discord'da istendiğini söylemiştim bu arada. Eğer e, Discord sunucumuza gelirseniz hem birebir sohbet ederek kanal hakkındaki yorumlarınızı veya benim hakkımdaki yorumlarınızı daha rahat bir şekilde bana iletebilirsiniz. Hem de e, çok da güzel bir topluluk oluşmaya başladı orada. Belki bayram döneminde gelirseniz birazcık daha e, aktif olmayan bir sunucuyla karşılaşabilirsiniz. Normaldir. Ama e, gayet iyi yerlere gidecek gibi görünüyor şu anlık. Hız alalım. E, fazladan bir hedefi deler. Delici hasar. Yenile. E, şans. Tüketilebilir eşya.
Al. Ağaçları tek atıyoruz biz zaten. Menzil şunu al abi, devam. Bir yandan da geçen yeni Pokemon serisi için oylama başlattım mesela. Ee, o oylamayı duyuru kısmına attığım için birçok kişi görmemiş olabilir. Çünkü video gibi mesela bildirim gitmiyor insanlara. Ee, bu tarz şeyleri Discord sunucusunda paylaşıyorum. Hani Discord'a gelmeniz kanal açısından da iyi olur. Tekrar mı hız alacağız? Yakın saldırı hasarı. Yakın saldırı mı olmuş oluyor? Bilmiyorum ki ya. Bir yandan bu da karmaşık bir şey. Ee, sonraki tura bir canla başlarız. Hiç sıkıntı yok. Can çalma, element hasarı. Kaçınma, toplama. Kaçınmaya gerek yok ki. Yenile. Sağlık yenileme, can çalma. Can çalmaya ihtiyacımız yoktu zaten. Max sağlık, düşman hızı. Düşmanlar hızlansın abi. Bana bir zararı olmaz. Devam. Bir süre bekleyelim. Biraz kaçınalım şöyle. Ee, dalalım. Güzel. Hem daha az hasar almış olduk. Tek hasarda birçok düşmanı öldürmüş olduk. Böyle yapınca galiba daha az puan kazan şey, daha az malzeme kazanmış oluyoruz ama bu arada sağlık yenilemeyi biraz arttırmamız gerekiyor gibi görünüyor. Hatta direkt öyle yani. Ölün abi, ölün, ölün. Şu ağacı kesmeme müsaade edin. Bu karakterle de ölmem herhalde değil mi? Az önce e, kral karakteriyle oynuyordum ve onunla öldüm. En azından bununla ölmeyelim. E, tamam al bunu da al abi. Sağlık yenileme ver bana. Saldırı hızı, sağlık yenileme. E, bir tane daha sağlık yenileme ver o zaman. dört sağlık yenileme güzel. Sağlık yenilemeyi buradan da ver. Şuradan da ver. E, bunu alamadık. Evet. O zaman devam. Bunu almak istiyorum ben. Güzel. Sağlığımız şu an çatır çatır artıyor. Bunlar biraz toparlansın bakalım şöyle. Şu ağacın yanında öldüreyim size. Çok güzel. Çok güzel. Bu arada daha son e, zorluk seviyesini de açamadık ha. Hani ne kadar büyük bir fark vardır bilmiyorum ama galiba yumurtalar falan oluşuyordu beşinci seviyede. Yumurtalardan da rastgele elitler çıkıyordu. Elit dedim de mini bosslar. Ee, bu karakterle bir yandan malzeme toplamak da çok kolay. Çünkü hani dibinizdekileri öldürdüğünüz için e, malzeme direkt size geliyor. Kolay kolay malzeme kaçırmıyorsunuz. Ee, zırh. Zırh alalım mı? Zırhımız olmuş zaten. Ver hadi bir tane daha ver. Ee, saldırı hızı gerek yok. Bir zırh mı? Bir zırh abi. Şunu ver. Ee, şunu ver. Aa, yanlışlıkla mühendisi aldım. Onu kaça satabiliyoruz şu anda? Aa, satamıyoruz mu? Sen satamıyoruz mu? Vay be. Bunu bilmiyordum. Sanki satabiliyoruz diye hatırlıyorum ama silahlar satılıyordu. Düşmanların hızını arttırdık ama bizim için sorun mu? Muhtemelen değil. Biraz toplanmalarını bekliyorum sadece. Yoksa biz de kafa atacağız yani.
Ee, şu sağlık yenilemeyi hala arttırabiliriz. Hala mükemmel bir seviyede değil. Tabii hiçbir zaman mükemmel seviyede olmayacak ama yani maxlayabiliriz en azından. Ee, bu sefer on dördüncü seviyeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Sadece can yenilememizi yet-, e, arttırmamız yeterli. Yani bomba hasarını arttıran bir eşya henüz göremedim dükkanda. yüz on. Saldırı hasarı gerek yok. Toplama, kritik hasar olasılığı, hasar. Hasar, hasardan etkileniyoruz mu biz? Hemen etkileniriz ya. Ee, yenile. Toplama menzili hiç gerek yok. Bunu alalım. Patlama hasarı çok güzel oldu. Devam. Bu arada şu anda gece, e, üç falan saat. Ondan dolayı ara sıra hatalar falan yaparsam kusura bakmayın. Ya ben size saldırıyorum, siz bana saldırıyorsunuz, olmuyor abi. Bir-, birimiz durmalı. Aa, bu devler beni çok ayar edecek ama. Keloğlan'daki devler galiba bunlar. Ne alaka bilmiyorum. Gelin şurada beni vurur, vurun. Tamam. Yalnız sakata gelmeyelim. Böyle bir ölün bakalım siz. Ya malzeme toplamak kolay olacak dedim ama aman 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 aman. Abi hayır hayır hayır. Şöyle dalayım aranıza bir tur. Şeyler geldi oradan ama. Ee, menzil patlama menzilini arttırıyor mu acaba? Deneyelim mi? Menzilimiz kaç şu anda? Eksi on altı. Ver bakalım anlarız. Ee, kaçındığımızda can yenileme ama kaçınmayı biz basmayacağız ki. Bu bizim işimize yaramıyor. Element hasarı da yok. Kaçınma toplama. Abi kaçınma istemiyorum ya. Neyse ver hadi. Yani. Bu aslında iyi olabilir bizim için. Sonraki tur bunu alalım. Bize bedavadan, e, can verecek. Bu arada videodayız değil mi? Tamam. Güzel abi. Bu oyun da bir yandan tatlı da. E, sohbet serisi yapabileceğimi söylemiştim mesela buna. Bu arada, e, patlama menzilimiz artmıyormuş menzil artınca. Da görmüş olduk. E, tatlı bir oyun ama hani oynarken konuşmak biraz daha zor. En azından hani Isaac'i daha, e, hakim bir oyuncu olduğum için Isaac'te rahat rahat konuşabiliyordum. Burada o kadar rahat değilim. E, biraz daha zor geliyor. Ama abi şu parayı fullleyelim bari ya. Bir şeyler, bir şeyler alabilelim yani. Kaç turdur bir şey alamıyoruz ve öleceğiz galiba yavaş.
Hadi. beş saniye kaldı, alırım. Aldım gitti. Abi alacağımı aldım oradan. Güzel oldu. Ee, hasar. Hasar muhtemelen arttırıyor. Emin değilim ama alacağım yani. Hız. Ee, hızı da al. İstersek kaçalım, istersek vuralım. Mayın iyidir. Patlama hasarımızı arttırıyoruz zaten. Bunu alalım. Ee, max sağlık, sağlık yenileme, yakın saldırı hasarı ver hadi, bunu da ver. Ee, buna gerek var mı? Maksimum sağlığımızı arttıracak. Maksimum sağlığa ihtiyacım yok. Sağlık yenilemeye ihtiyacım var. Hasar, can çalma, mühendislik. Can çalmaya da ihtiyacım yok gibi. Yok. Kaçınma, toplama, kaçınmaya ihtiyacım yok. Can çalma, kaçınma. Bunu ver. Can çalma, kaçınma, bunlara gerek yok ya. Can çalma zaten kullanmıyoruz. Yakın saldırı hasarı, kritik hasar olasılığı. Yenile abi. Daha çok ağaç ver. Ee, hasar menzil. Menzile ihtiyacımız yok zaten. Alabiliriz. Devam. Güzel bir alışverişti. Ee, bu turret'a gerektiği zaman yaklaşacağız. Etrafta mayınlarımız da oluşuyor. Şeyler yapacağız ama sağlık yenilememiz hala yeterli seviyede değil. Böyle gelin bakalım, güzel. Abi bu turret bizi bayağı bir koruyabilir de biraz daha seri sıksa aslında. Tabi o zaman O P olurdu da. Oo aman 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 aman. Ver abi, can ver. Aslında bunun yerine bir bahçe falan alsaydık. E, arada bize meyve falan verseydi daha iyi olabilirdi. Oraya dalacağım. Daldım. Pişman olmadım. Aman. Abi çok tehlikedeyiz şu anda ya. Can. Can. Abi can ver. altı beş hadi. iki bir. Tamam. Dalmak istemedim oraya. Dalabilirdim ama gerçekten dalmak istemedim. Sağlık yenilemeyi daha çok arttıracağız. Ee, kaçınmayı arttıracağız gibi. Çünkü sürekli savaşamayacakmışız. Onu anlamış olduk. Ee, max sağlık. Tamam abi. Sen bana kaçınma ver. Ben vazgeçtim. Düşmanları azaltmaya gerek yok. Kaçınma ver. Devam. Kaçınma kaç oldu şu anda? Kaçınma on dokuz oldu. Fena değil. Fena değil. Ya çünkü çok kalabalıklaştığı zaman düşmanlar istesek de istemesek de e, hasar alıyoruz. En azından ara sıra hasar almasak hayatta kalırız. Böyle aşırı fazla arttırırsak belki bizim zararımız olabilir de hani birazcık olsun arttıralım. E, gerektiği durumlarda korunmuş oluruz en azından. Gel bakalım şöyle aslanlar. Abi hala yeterli değil. Hala yeterli değil.
Dalacağım oraya birazdan da. Hadi daldım hadi. Tamam. Hadi dalıyorum tekrar. Dikkatli. Bir daha daldım. Tamam. İyi iyi, fena değil. E, eşyaları geri dönüştürürken kar etmemizi sağlıyor da. Bize silah yok. Bunlar da satılmıyor gibi. Sağlık yenilemeyi ver. E, T P kazanımı. Kaçınmamı vermem abi. Kaçınmam değerliymiş. Cesedinden mermi çıkan düşmana da gerek yok. Toplama, zırh, hasar. Ee, zırhımız kaç? Zırhı da arttıralım ya aslında. Hız, kaçınma, kıpırdamadan durmak kaçınmayı arttırır. Gerek yok. Ee, düşmanları da azaltmak istemiyorum abi. Yakın saldırı hasarı, max sağlık, menzil. Ver abi. Tamam. İyiyiz, iyiyiz. Bunlarla oynayalım biraz. Sol elim ağrıdı. Sağ elimle devam. Abi bir dakika, şu an alışamadım. Tamam. Hala alışamadım ama alışacağız gibi. En olmadı elimi tekrardan değiştireceğim. Güzel abi. Siz biraz toplanın bakayım. Şöyle çok dağınık duruyor. Hemen abi. Tamam, tekrar sol elle devam etmek zorundayım. Sağ elimle şu an alışamadım çünkü. Güzel güzel bak. E, kaçınmamız şu an yüksek olmasaydı çoktan ölmüştük muhtemelen. Evet. Kaçınma da gerekliymiş demek ki. Bir yandan oyunu da öğreniyorum. Bana yorumlarda karakter önerebilirsiniz. Bir yandan da e, o karakterle ilgili bir püf noktası söyleyebilirsiniz. E, max sağlık. Gerek yok abi ya. Sen bana kaçınma ver, zırh ver, böyle şeyler ver yani. Kaçınma aynen. E, kaçınmamız yirmi beş oldu. yüzde yüz olasılıkla düşen malzemeyi anında çeker. Zaten çekiyoruz ki bu kadar paraya gerek yok. O artı bir can yenileme diyor. Güzel. yetmiş ikiye çıktı can yenilememiz. Çok iyi şu anda. Gayet iyi. Gayet iyi. Oyunu muhtemelen artık bu kadar e, şu anda bitiririz gibi. Çok da bir update'e ihtiyacımız yok. Ya da var mı? Elit'te göreceğiz aslında bunu da. İki kere öldürdü beni Elit. Kralla oynuyordum tabii de. Bakalım bunu da öldürsün öldürebiliyorsa. Kaçınmayı biraz daha arttırmamız belki gerekebilir. Tamam, şuraya bir gelin. Veya can yenilemeyi belki. Ama yetmiş iki abi, daha ne kadar arttırayım ben bunu?
Yani can çalmayı da ekstradan belki kasmaya çalışabiliriz. O da ama ekstra külfet olur. Şu an sıfır gibi bir şey zaten. dört, üç, iki, bir. yüz otuz bir. Ee, katına çıkar. Hasarımızdan alıyor bunun karşılığında. Alsın bak. Yakın saldırı hasarı, menzil saldırı hasarı ver bakalım. Zırh. Değiştir abi. Kritik hasar olasılığı ver. Ee, hücum sonunda artı üç hasar sağlar. E, mükemmel. Ee, bu alınabilir. Ama şu an hasarı diyormuş. Düşmanları arttırsaydı sıkıntı yok da hasarını arttırmasın düşmanların. Böyle düşman öldükten sonra çıkan e, X'lerin üstünde falan koşarsanız düşman çıkamıyor. Yeni düşman gelememiş oluyor. E, özellikle bu moblara karşı işe yarar bir bilgi. Ve nefret ettiğim, e, en nefret ettiğim mob da bunlardır herhalde. Böyle boş boş koşturup ateş ediyorlar. Bunlar yüzünden kaç kere öldüm ki? Abi ekrana bak ya. Bak bu bizi kâra geçirecek gibi. Evet geçirdi. Mühendislik. Gerek yok. Yenile. Düşmanları arttırmak. Olur abi, düşmanları artsın. Bana bir zararı olmaz. Gel bakalım küçük bey. Demek sen. Ama sen niye hasar almıyorsun şu anda? Ben buna çok ayar oldum. Gel bakalım. Gel. Tamam sen de beni öldüremeyeceksin ama ben de seni öldüremiyorum böyle olunca. O iki tane mi? İki tane mi? Oğlum niye iki tane? Hayda yavaş. Birader yavaş. Siz boss değilsiniz. Kendinize gelin. Böyle bir dalalım. Böyle bir dalalım. Abi. Adama hasar veremiyoruz. Kaç. Sadece kaç. beş saniye hadi. bir. Tamam. Yani onu öldüremediğime inanamıyorum. Çok ayıp oldu. Kaçınma. Ama almaya devam edeceğim ben galiba. Ama yavaşlatma işimize yarayabilir. Ee, yenile. Mühendislik gerek yok. Ağaçlara tek atıyoruz zaten. Yenile. Sağlık yenileme. Ver. Can çalma. Düşmanları arttırmak istemiyorum abi daha fazla. Devam. Sesim yorgun geliyorsa kusura bakmayın. Gerçekten yorgunum çünkü.
Abi bu garip sivilceli olanlar diğerlerini bufflıyor. Onlar da kaçıyor bir yandan. Onları erken kesmemiz lazım. Yoksa diğerleri bayağı bir güçleniyor. Yatmak bilmiyorlar. Ve nedense şu anda böyle saniyesinde canımı fullleyecek bir hale hala gelemedim. Da hala sıkıntıya girebiliyoruz yani, anladın mı? Şu an hatta sıkıntıdayız mesela. Örnek vermek gerekirse diye dedim. Şimdi dalacağım oraya. Hop. Güzel. Bir daha dalıyorum. İyi iyi, fena değil. Fena değiliz şu anda. Ee, bu çok iyi olur. Kaçınma mı abi? Kaçınma. Ver bakalım kaçınmayı. Patlama hasar. Bu niye bu kadar az geliyor? Yenile. Mühendislik hiç gerek yok. Aslında ya mini fabrika hiç kaçırılacak bir eşya değil de. Bizim durumumuzda işlevsiz. Yenile. Ee, hız menzil yok. Ee, şunu alacağız gibi alalım. Bir daha yenile. Ee, keskin mermi. Abi şunu belki alabiliriz de neyse gerek yok ya. Devam. Kim geldi? Bir tane daha mini boss geldi. Abi seni bari keselim ya. Rezil olacağız bak. Hasar almıyor ki. Hasar almıyor ki. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Acelemiz yok. Ya bunlar niye bu kadar hızlı? Hani benim arkamdaki şey bunları yavaşlatıyordu. Bu yavaşlatmış halimi. Geri koş. Aman. Ölüyorduk. Öldük. Ee, evet ben bu oyunu galiba beceremiyorum ya. Ee, <laughs> bu aslında en kolay karakterlerden birisiydi Boğa. Ee, galiba birazcık da antrenman yapmam gerekiyor. Bu videoluk bu kadardı. Yani on yedinci hücuma kadar getirebildim karakteri ve artık saat kaç oldu bilmiyorum. Ee, videoyu bu şekilde atacağım. Umarım beğenirsiniz videoyu. Ee, video hakkında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın ve konuşma hatalarımdan dolayı kusura bakmayın. Ve ilginizi çekerse Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.